Senin de buzdolabının sebzelik çekmecesi altına su birikiyorsa işte sana çözüm videosu. Buzdolabının arka duvarı doğası gereği sürekli bir terleme halindedir. Terleme anındaki su damlacıkları tabandaki bu su havuzuna birikir. Havuzun orta kısmında suyun tahliye edildiği bir delik var. Eğer o tıkalı değilse su buradan tahliye edilir. Yok eğer tıkalı ise su tahliye edilmez, taşar ve sebzelik altında birikme yapar. Deliğin üstünde plastik bir tapa var. O tapayı ileri geri sokuşturarak tıkanıklığı açmaya çalış. Bunu başarabilirsen eğer su havuzunda artık su birikmez ve tahliye olur. Tahliye olan su motorun üstündeki su kabına birikme yapar, motorun sıcaklığıyla buharlaşır ve kaybolur. Bu yöntemle başarılı olamaz isen eğer 1 metrelik bir inşaat teli ya da 1 metrelik bir elektrik antikron kablosu temin edip havuzda biriken su tahliye olana kadar bu kabloyu delikten içeriye gönder. Havuzda dolan su tahliye olduğunda kabloyu geri. Su artık tahliye olacaktır. Videom faydalı olduysa YouTube kanalıma abone ol, beğen, yorum yap, yeni çözüm videoları gelsin. Hoşça kal.